30 Ekim 1914 tarihinde Osmanlı Devleti doğru bir adım olup olmadığı günümüzde de hala tartışılan nedenlerden dolayı 1. Dünya Savaşı'na girmişti. Çanakkale cephesinde büyük zaferler kazanılsa da Doğu ve Güney cephesinde yaşanan başarısızlıklar sonucu 4 yıllık 1. Dünya Savaşı günleri 30 Ekim 1918 tarihinde imzalanan Mondros Mütarekesi ile son buldu. Bu yenilgi sonucu topraklarının birçoğu galip devletler tarafından işgale uğramış Osmanlı Devleti Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan milli mücadele ile bağımsızlığını kazandı ve Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Kurtuluş mücadelesi sırasında çok zor günler yaşayan Türkiye, ülkeyi her yönden çağdaş bir seviyeye getirecek adımları atmaya başladığında ise Avrupa'da yeniden savaş kazanları kaynamaya başlamıştı. Tabii ki Türkiye'de gelişmeleri yakından takip etmekteydi. Ama olası bir savaş durumunda 1. Dünya Savaşı'ndaki hataların yapılmaması gerektiği konusunda bütün ülke hemfikirdi. Avrupa'da tansiyonun yükseldiği 1938 yılında ise Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında önderlik eden Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu ve yerine milli mücadelenin önemli isimlerinden İsmet İnönü geldi. Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Türkiye tam bir tarafsızlık ilkesi izleyeceğini dünyaya duyursa da bazı ülkeler özellikle jeopolitik konumu nedeniyle Türkiye'yi savaşa çekmek istemişlerdi. Fakat savaşın son yılına kadar tarafsızlığını koruyan Türkiye 23 Şubat 1945 tarihinde müttefikler yanında resmen savaşa dahil oldu. İşte bu süreç Türkiye'nin Soğuk Savaş döneminde de izleyeceği politikanın da habercisiydi. Önemli stratejik konumu nedeniyle Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çok önem verdiği bir ülke olan Türkiye'de Soğuk Savaş dönemine giden yolda neler yaşandı incelemeye çalışacağız. Türkiye, Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'nın başladığı tarih olan 1939 yılında Britanya ve Fransa ile saldırmazlık anlaşması imzalamıştı. Bunu takiben savaşın diğer bir büyük devleti olan Almanya ile de 1941 yılında benzer bir anlaşmaya varılmıştı. Almanya ile imzalanan anlaşma Barbarossa Operasyonu öncesiydi ve operasyon başlayana kadar Türkiye'nin batı sınırına dayanmış Alman birlikleri endişeyi arttırıyordu. Alman ordusunun Sovyetler Birliği'ne saldırmasıyla rahat bir nefes alan Türkiye savaşın sonuna kadar dengeyi korumayı başarmıştı. Fakat 1945 yılında Almanya'nın savaşı kaybedeceği belli olmaya başlamıştı ve yeni dünya oluşumunda Türkiye söz almak için 23 Şubat 1945 yılında Almanya'ya savaş ilan etti. Müttefiklerin baskısı sonucu ilan edilen savaş deklarasyonu ile Türkiye Birleşmiş Milletler'de kurucu üye olacaktı. Ortak düşmanlarını alt eden müttefikler ise bu sefer kılıçlarını birbirlerine çevirmeye başlamıştı.
İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra türkiye ile ilgili ilk talep Stalin'den geldi. Stalin'in ilk talebi birçok tarihe ilgi duyan kişinin tahmin edeceği üzere Boğazlar'dı. 1936 yılında imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre İstanbul ve Çanakkale Boğazlarından savaş gemilerinin geçişleri kısıtlıydı. Bu da Sovyetler Birliği'nin Akdeniz'e açılmasında büyük sorun oluşturuyordu. Boğazların kontrolü tamamen Türkiye'ye aitti ama Stalin bunun yumuşatılmasını ısrarla talep etmekteydi. Bu öneriye Amerika Birleşik Devletleri ve Britanya soğuk bakıyordu. Çünkü burada sıkıntılı konumda Sovyetler Birliği vardı. Bu gelişmeler üzerine Sovyetler Birliği türkiye sınırına asker kaydırmaya, Karadeniz'e de ağır savaş gemileri indirmeye başlamıştı. Türkiye bir savaş durumu olmamasına rağmen Sovyetlerin bu adımlarını protesto etti ve konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Birleşmiş Milletler Sovyetler Birliği'ne uyarılarını yapsa da Sovyetler Birliği geri adım atmadı ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinde olan bir deniz gücü Türkiye'ye yollandı. Bu gerginlik Soğuk Savaş'a giden dönemde Türkiye'nin çok önemli bir rol oynayacağının habercisiydi. Birleşmiş Milletler Türkiye'yi destekleyen adımlar attıktan sonra Stalin'e şu uyarıda bulundular. Bu adımlar dünyayı yeni bir savaşa götürebilir. Bu restleşmeler birçok tarihçi tarafından Soğuk Savaş öncesi iki süper güç arasındaki erken bir yüzleşme olarak görülmektedir. İkinci Dünya Savaşı biter bitmez türkiye kendini süper güçlerin politik tartışmaları içinde bulmuştu. Ama kendi iç siyasetinde de sular durgun değildi. O dönem tek partili bir siyasi düzeni olan türkiye konusu Birleşmiş Milletler'de masaya yatırılmış, özellikle Amerika Birleşik Devletleri çok partili demokratik bir siyasi yaşama geçilmesi konusunda uyarılarda bulunmuştu. Bunun sonucunda türkiye 1946 yılında iki partili seçime gitti. İsmet İnönü'nün karşısına rakip olarak çıkan Celal Bayar ve Adnan Menderes'in başı çektiği yeni parti özellikle özel iş sanayi tarafından büyük destek aldı. Ayrıca Britanya ve Amerika Birleşik Devletleri de bu partiye daha sempatiyle yaklaşmaktaydılar. Özellikle Britanya ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi Sovyetler Birliği'ne karşı bir siper olarak gördüklerinden Türkiye'nin Sovyetler karşıtı bir politika izlemesini özellikle istiyorlardı. İsmet İnönü ise 2. Dünya Savaşı'nda izlediği denge politikasını bu dönemde de devam ettirmekteydi. Ama İsmet İnönü coğrafi konum nedeniyle Sovyetlerin Türkiye'ye daha büyük tehlike oluşturacağını düşünse de batılı müttefiklere de tam olarak bağlı değildi. Bu da batılı müttefiklerin çok da işine gelmeyen bir durumdu. Türkiye'nin aradığı ortam ülkenin tam bir güvenlik içinde olmasıydı. Fakat türkiye iki ideoloji arasında bir köprü halinde bulunuyor. Genç bir ülke olması itibariyle kendi iç güvenliğini tek başına sağlaması büyük ekonomik yükler getiriyordu. Çağdaş ekonomik bir sisteme geçilmeye başlandığı dönemde başlayan savaş türkiye ekonomisini ciddi şekilde etkilemişti ve özellikle çağdaş savunma sanayi üretimi yok denecek kadar azdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında hem Sovyetlere hem de Almanya'ya karşı alınan önlemlerde de dışa bağımlı kalınmıştı. Fakat gelişen teknolojiler ile ekonomi çağdaş silahlanmaya ulaşacak adımları atacak seviyede değildi.
İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Amerika Birleşik Devletleri elinde kalan savaş araçlarını değerlendirmek hem de savaşta büyük sıkıntılar çekmiş ülkeleri kendi etkisine almak için bir plan geliştirmişti. Bu da Marshall Planı'ydı. İlerleyen dönemde daha detaylı inceleyecek olsak da basitçe bu plan ile o ülkelere hem silah yardımı yapılacak hem de ekonomik olarak yani parasal destek verilecekti. Böyle anlatılınca kulağa hoş gelse de Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelikli amacı yardım yapılan ülkeleri kendine bağımlı hale getirmekti. Türkiye savaşa girmemişti ama bu yardımları almak istiyordu. Amerika Birleşik Devletleri yardımlar dağıtılırken Sovyetler Birliği biraz önce değindiğimiz gibi Türkiye'nin iç güvenliğini tehdit edecek hamleler yapmaktaydı. Bu da Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne sempatiyle bakmasına sebep olmaya başlamıştı. Amerikan Senatosu Türkiye'nin savaşa girmemesinden dolayı bu yardımları verip vermeme konusunda tartışırken Başkan Truman müdahale etmiş ve Türkiye'nin önemli jeopolitik konumuna dikkat çekmişti. 1947 yılına gelindiğinde ise Sovyetler Birliği birçok Doğu Avrupa ülkesini etkisine almaya başlamıştı. Türkiye ise Sovyetler Birliği etkisindeki ülkelere yakınlığı nedeniyle çok önemli bir noktadaydı ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye 100 milyon dolarlık askeri araç ve para yardımında bulundu. Aslında yapılacak yardım daha fazlaydı ama Yunanistan yanlısı siyasetçiler buna karşı çıktılar. Çünkü savaşta aktif şekilde müttefiklerin yanında yer alan ve geçmişte Türkiye ile sorunları bulunan Yunanistan'da iç karışıklık çıkmıştı. Yunanistan'da komünizm karşıtları desteklenmesi için Türkiye'nin payından bir miktar o gruplara aktarılmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği hükümet başa geçtiğinde normal yardımlar Yunanistan'a Türkiye ile eşit miktarda tekrar yapılacaktı. Amerika Birleşik Devletleri bu yardımları ülke bazında yapıyor gözükse de Amerikalıların ilk göz önünde bulundurduğu durum bölgesel bazlıydı. Aynı bölgede yardım yapılan hiçbir ülkenin ortağı olan diğer ülkeden daha güçlü hale gelmesini istemiyordu. Ayrıca Yunan İç Savaşı'nda komünistlerin kazanması Türkiye'nin de işine gelmeyecekti. Çünkü böylece Türkiye'nin kuzeyi ve batısı tamamen Sovyetler etkisine girmiş olacaktı. 1952 yılına gelindiğinde ise Marshall Planı yardımları tamamlanmış ve Türkiye 350 milyon dolara yakın Amerikan yardımı almıştı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman bu yardımlar ile ilgili Senato'da Türkiye'yi örnek göstermişti. Özellikle tarım alanında yapılan günümüzde kimine göre başarılı, kimine göre başarısız reformları tüm dünyaya ders niteliğinde olarak vurgulamıştı. 1950 yılının Mayıs ayında ise Türk siyasetinde değişiklikler fırtınası yaşanmıştı. Yapılan seçimde Demokrat Parti tek başına iktidar oldu. Böylece İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığını bırakmış, yerine Celal Bayar gelmişti. Yeni düzenleme ile Cumhurbaşkanı herhangi bir parti liderliği yapamayacağından Başbakanlığa da partinin yeni lideri Adnan Menderes getirildi.
Marshall yardımları genel olarak askeri yatırımlar için gönderilse de Türkiye'nin kendi ekonomisine özellikle ağır sanayiye yatırım yapmasına izin verilmişti. Tarıma dayalı bir ekonomik sistemden ağır sanayiye geçiş dönemi ile Türkiye'deki insanların yaşam tarzı da değişmeye başlamıştı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'ni Cumhurbaşkanlığı düzeyinde ilk kez ziyaret eden Celal Bayar, Amerikan Senatosu'nda yaptığı konuşmada Türkiye'nin küçük bir Amerika Birleşik Devletleri olacağını söylemişti. Peki Türkiye'de bunlar olurken Sovyetler karşıtı diğer ülkelerin Türkiye'ye bakışı nasıldı? 1949 yılında Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü olan adını daha çok duyduğumuz şekliyle NATO kurulmuştu. Burada çok karıştırılan bir konuya değinelim ki Türkiye NATO'nun kurucu üyelerinden biri değil, Birleşmiş Milletler'in kurucu üyelerinden biridir. NATO üyeleri ülkeler genellikle Avrupa'da Alman işgali altında kalmış, Amerika Birleşik Devletleri'nin özgürlüğüne kavuşturduğu ülkeler ile Britanya, Kanada ve savaşta tarafsız olan ama sonrasında komünizme karşı olan Portekiz ve İzlanda tarafından oluşturulmuştu. Türkiye NATO'ya üyelik için başvursa da başlangıçta kabul edilmemişti. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nda aktif şekilde yer alan Yunanistan'ın da henüz üyeliği kabul edilmemiş, Türkiye'nin üyeliği o bölgede hassasiyet yaratacağından göz ardı edilmişti. Kore Savaşı'nın patlak vermesiyle bu savaş için Amerika Birleşik Devletleri diğer ülkelerden asker yardımı istemişti ve bu çağrıya ilk cevap veren Türkiye olmuştu. Türkiye Kore Savaşı'na yakın asker göndererek komünizme karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında olduğunu göstermiş ve 1951 yılında hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın NATO üyeliği görüşmeye başlanmıştı. NATO'nun kuruluşunu, amaçlarını ve Kore Savaşı'nı yine ilerleyen dönemde kanalımızda detaylı şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin NATO üyeliğini tamamen kazanması için topraklarını NATO kuvvetlerine açması gerekiyordu. NATO kuvvetlerinin en önemli üslerinden biri olacak Türkiye 18 Şubat 1952 tarihinde resmen NATO üyelerinden biri olmuştu. 750'li yılların sonuna gelindiğinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan kredi yavaş yavaş tükenmeye başlamıştı. Bunun üzerine Sovyetler Birliği Türkiye'yi daha yakından takip etmeye başlamıştı. Tabii ki tüm Türkiye Amerikan yanlısı değildi ve karşıt görüşte olanlar da mevcuttu. Bunun sonucunda 1957 yılında yapılan seçimlerde Demokrat Parti oy kaybetmeye başlamıştı. İşte bu gelişmeler de ilerleyen dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan ilk darbeye zemin hazırlamaktaydı. Bu videomuzda Soğuk Savaş döneminin başlarında Türkiye nasıl bir yol izledi incelemeye çalıştık. Yeni gelecek Soğuk Savaş videolarımızda zaman zaman Türkiye ile ilgili videolarımız devam edecektir. Soğuk Savaş ve 2. Dünya Savaşı'nı konu aldığımız videoları takip etmek için kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.